Şimdi her ehlullah keşfine göre, yani ehlullah, seçkin ehlullah keşfine göre bunları ifade etmiştir. Dolayısıyla Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri de keşfine göre ifade etmiştir. Keşif, onlar da, yani keşif, biz niye diyoruz keşif? İlahi keşfe göre. İlahi cihetten aldığı bilgiye göre hareket etmiştir. Bu ehlullah arasında farklı rivayetler var. Kimisi 124 bin peygamber gelmiştir deniliyor yeryüzüne. Bunun iki katını zikreden ehlullah da var. 248 bin peygamber gelmiştir diye de ifade eden ehlullah var. Allahu alem ne kadar geldiğini bilmiyoruz.
Yani ama o kesinlik belirtmiyor herhalde, değil mi?
Yani şimdi bak, kesinlik derken kesinlik, keşif, keşifte yanılma olmaz, hata olmaz. Allahu Teala bir şeyin hakikatini ehlullah'a gösterir. Ancak gören ehlullah bunu algılamakta, algıladığını ifade etmekte farklılıklar arz edebilir. Onun için yani keşif mutlak, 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 yani Kuran gibi, Kuran ayeti gibi mutlak doğru kabul edilmez.
Anladım.
Çünkü keşifte Allahu Teala hakikati, İbn Arabi Hazretleri böyle der. Allah hakkı, hakikati açık şekilde keşfen ehlullah'a gösterir. Ama o keşfi gören ehlullah bilgi birikimi, değerlendirmesi, bakış açısı devreye girdiği zaman görmüş olduğu şeyi aktarırken, ifade ederken, nitelerken değişime uğrayabilir.
Anladım. Anladım.
Onun için bir keşif Kuran ayeti gibi mutlak doğru, sabit kabul edilmez.
Anladım.
Ama ehli tarafından ehlullah mutabık kalınan haller var mesela. Ehlullah'ın seçkinlerinin hepsinin mutabık kaldığı bazı, misal levlake levlak hadis-i şerifinde olduğu gibi mesela bu hadis mevzusunda zahir uleması bunu sahih hadis olarak almaz. Ravilerinin gelen kaynaklarında bir takım sıkıntılı görüşlerinden dolayı sahih hadis olarak almaz. Ama ehlullah, Abdülkadir Geylani Hazretleri, Abdülkerim Elcili Hazretleri, Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri gibi birçok seçkin ehlullah bunu sahih kabul eder. Neden? Keşfimizde biz bunu Resulullah Efendimizin sözü olduğunu keşfen bize bu bildirildi der. Biz bunu sahih kabul ediyoruz der. Şimdi bu olay farklı. Yani bir zahir ulema dediğimiz kayıtları esas alan, kayıtlardan gelenlere göre bakarak hareket eden ve kaynakta işte ravisi, onun bir sürü şartları var. Sağlamsa onu sahih olarak kabul etmeyi gerektiren haller varsa sahih diye kaynaklarda geçen bilgiler vardır. Bir de kaynakta sahih geçmese bile Ehlullah'ın seçkinlerinin biz sahih bir şekilde ilahi cihetten keşifle biz bunu gördük ki bu budur dedikleri durum vardır. Ehlullah buna itibar ediyor. Yani sahih keşifte gördüklerine. Ehlullah'tan bir kısmı bu konuda keşiflerinde sahih olarak gördüğü mevzularda hemfikirdir. Çatışma çıkmaz. Bazı mevzularda ayrılık olabilir. İşte o da dediğimiz mevzudan kaynaklanıyor. Yani keşfinde ilahi keşif bile görse kişi, keşfinde görmüş olduğu şeyi değerlendirmekte, ifade etmekte farklılık açığa çıkabilir. Bundan dolayı da görüş ayrılığı varmış izlenimi çıkabilir.
Ama o şekilde ifade ediyor. O da 124 bin şekilde
Onda da 124 bin diye geçiyor. Evet, öyle Fütuhat'ta öyle geçmiş olması lazım. 124 bin peygamberden bahsediyor. 124 bin peygamberin de her bir peygamberin kademi üzere olan, kademi denilir ayağı üzere. Kademi üzere olan bir veli vardır.
veya kalbi üzere.
Veya kalbi üzere, kademi üzere neyse bir veli vardır diye ifade eder. Dolayısıyla her bir peygamberin kendine has özelliğini taşıyan bir veli kulu vardır Allahu Teala'nın. Bu durumda şu an 124 bin tane yeryüzünde veli evliya vardır. Bu sayısı bilinen evliyalar. Bir de bilinmeyenler var. O da ayrı bir mevzu. İbn Arabi Hazretleri Fütuhat'ta zannediyorum 2. ciltte bahsediyor. Allah'ın işte veli kullarını anlatırken mertebe mertebe bazılarını sayı olarak belirtir. İşte şu mertebedeki veli şu kadardır, adeti şu kadardır, şu kadar sayıdır diye. Bazı mertebedeki velileri de anlatırken bunun sayısını Allah'tan başka bilen yoktur der. Bir de öyle veliler de var yani. Allah'tan gayrı bilen olmaz bunun sayısını der.